Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Bugün Batu Agam'la beraber Brawl Talk yapacağız, izleyeceğiz.
Evet, bu benim mal arkadaşlarım. Mal arkadaşım Rüzgar geri zekalı. Sen var ya Brawl Stars bot gibi oynuyorsun. Şimdi VS'de yerim. Bu arada biraz Aydın Utopian Probotiyete isteyen istek atabilir. Utopian büyük, hepsi birleşik artı Probotiyete birleşik artı hepsi büyük. Probotiyete hepsi büyük. Yani istenen istek atabilir.
Ne oluyor lan?
Lan.
Tamam neyse, videoya başlıyoruz. <laughs> Tamam başladık.
Lan.
Brawl Talk, Juju, a voodoo shop owner, Shay, a sentient pile of angels fight demons in a new event, new toon skins and a huge trophy
Bu ne lan? Cucu. Cu.
Aa, o ne lan?
reward.
Çizgi film.
Ay kanka şu sürekli dizideki şu eleman var ya, şu yok o oyun konsolu var ya.
Sarı.
İşte onu eş kostüm yapmışlar lan.
Evet. Ha, hatırladım.
Showdown.
Sürekli
Neyse.
dön ve kazan.
Don't listen to this freak. He's literally called the devil.
Onu dinleme, şeytanın ta kendisi.
Spin it, do it.
Dönme kazan. Tek hesaplaşma denmesinin bir sebebi.
Solo showdown for a reason. You can't even fly. Those wings for show.
Uçamıyorsun bile, o kanatlar sahte.
Kill you, you son of a...
Seni
Seni gebertirim.
Whoa!
gebertirim dedi.
Can't we all just get along?
PC.
O gaz öldü.
Sorry. Welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk hoş geldiniz.
Angels vs.
What?
Demons is the next event coming to Brawl Stars as an ancient evil
Lan.
Kanka bu bot ya, bu harbi bot.
is unleashed upon Star Park. Get ready for new demonic and angelic abilities, new game modes, epic new skins, and more.
Abone ol.
The battle for Brawl Stars has begun.
Olmaz. Abone olmaya gel.
Are you an angel or a demon? You'll find out when you open Brawl Stars.
O zaman kazan.
Each day, you will be greeted by a special star drop that you will
Aa!
<laughs>
flip. Like a coin.
Şaka.
Yeah, like a coin.
Demir para gibi. Ha, bunu biliyoruz.
Depending on what side it lands on, you
Demir para ne oğlum?
Bakayım bir. Ne alaka oğlum?
upon Star Park. Get ready for new demonic and angelic abilities, new game modes, epic new skins, and more.
Demir para ne lan? Aa.
Destansın yeni kostümleri hazır.
The battle for Brawl Stars has begun.
Melek misiniz yoksa şeytan mı?
Are you an angel or a demon?
Şuna? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
You'll find out when you Each day,
Oo, açılmış
Oha.
you will be greeted by a
lan.
Beyler bir de arkadaşlar bir dakika.
special modes, epic new skins, and more.
Dur be dur be.
The battle for Brawl Stars has begun. Are you an angel
Oha, açılmış.
Şu beyler bakın şu şöhretin altındaki buton, şöhretin altındaki
Şuradan bahsediyor.
kitap açılmış lan. <gasps>
Neyse.
or a demon? You'll find out when you open Brawl Stars. Each day, you will be greeted by a special star drop that you will flip.
Şeytanlardan açılmış.
Like a coin. Yeah, like a coin.
Demir para.
Depending on what side it lands on, you will become an angel or a demon
Ha, yazı tura şeyi. Yazı tura gibi şey atıyorsun.
Tamam anladım.
Bunlardan. Bunları
Tamam
for a day.
işte.
anladım tamam.
The star drop will then open, giving you rewards that are unique to your side.
Yeni story büyüsü.
Don't worry, on some days you will be granted free will to choose your team, so you can experience being both angels and demons.
Bu ne? Valla ben şeytanı seçerim aga.
Bana fark etmez. Ben de şeytan seçeceğim.
Angels and demons will have different star drops to unlock for their daily reward.
Ben de şeytan seçeceğim. Sen seçtiğin için.
Unlock ancient abilities from the
Şeytan daha güçlüdür bence.
Bence de.
Codex of Doom to boost your brawlers.
Normalde gerçekte melekler daha güçlü olması gerekiyor ama.
Opening angelic or demonic star drops is How to get the abilities for
Bu oyunla gerçek hayat
Buradan şu.
Codex of Doom.
değil.
Evet.
You can then choose one of these abilities to bless or curse your brawlers. Think of them like a star power, but available for all your brawlers and like
Tablet çöküyor.
Ve %100 daha vardır.
100% cooler. Also, Codex of Doom! I felt left out.
Ne oluyor lan?
Ability explanation time!
Ne oluyor lan?
Seraphim.
Seraf.
Spawn an angelic ally when a teammate is
Get off.
Ha.
Far off.
This
<laughs>
Adam ölünce yok.
ally will heal your team and is stronger if the defeated teammate was an angel.
Takım arkadaşın ölünce bir melek çıkıyor.
Once per game, if an attack would have defeated you, you become invincible for 1 second and knock back enemies near you.
Yeniden doğuş. Ana! Draco. Draco'dan çalmışlar lan.
Siphon. Defeating an enemy increases their strength, and your teammates will be healed if they are
Draco'yu B'den çalmışlardı. Draco'dan da bunu çalmışlar.
O sırada 8 bit abi.
demons. Conjuring Chaos. You spawn an imp when you take down an opponent.
Biz şaka.
These imps will run around the map attacking enemies.
Biliyoruz mu?
This ability has a cooldown. There will actually be a total of 12 unique
Oğlum bir tane ayısı gibi ama daha hızlı.
Evet.
abilities, and you can see them all by watching on the
Hasar değişmemiş. Hasar daha düşük.
Bak bu böyle gidiyor.
creator video. You can only use one ability on a brawler at a time, so coordinate with your teammates to
Bu böyle.
Evet abisi.
get the most powerful combos.
Oo.
Some weird stuff is happening in Star Park, and portals are opening up everywhere.
Alfa Baba Pro. Oo. Star Park'ta Oha ne oluyor lan?
Oo.
Adamın tabağından ne istedin?
Oh, not that kind of portal. The evil kind. New game mode! Portals are summoning spirits in the new game mode, Spirit War. Have you ever wanted to control your
Hiçbir şey anlamıyorum ha. Hiç
Ne?
own army of cute, deadly spirits?
sevmiyorum oldum. Ha bu şey gibi.
Well,
Rüzgar osurdum.
Allah belanı vermesin.
Rüzgar yatağa sıçmışsın. <laughs>
<laughs> Hoş arkadaşlar <laughs> yalan söylüyor.
Rüzgar yatağa sıçmış. Lan.
Arkadaşlar bu şey gibi kuşatma
Bok gibi. <laughs> Şaka.
ama robot yerine şeytanlar çıkıyor.
Bari bir sosisli.
Şeytanlar çıkıyor.
can.
Bir de melekler çıkıyor bak.
This twist on the classic Siege format, angels and demons will face off
Böyle.
Lan.
against each other by summoning spirits to fight for them.
Bot, bot, bot.
Players must collect amulets to summon spirits for battle, which will happen up to 3 times in one game.
İster Rüzgar Reis X'de.
The more amulets you collect, the more spirits you summon.
İsteyen istek atabilir. Vesi diyenlerse bütün alır.
You summon the same amount of spirits as amulets you collect.
<laughs> Reis değil, Reis.
But there's a max number you can summon.
Reis.
Reis. Oha bu ne?
Spirits will grow stronger with each battle.
Bok.
1900 can yok lan, 19 binmiş.
The first thing to destroy the other side's turret, or the thing that do the
Frank misin sen?
Oh man.
most damage, wins. Trio Showdown.
Oğlum birazcık kameraya gel.
It's like... Okay, so this isn't a new game mode, but it was so fun, we
Kadraja girme. Ne oluyor lan?
Lan.
brought it back. It was the most played game mode in SpongeBob.
Adam elimi.
Melodi ne alaka?
Oh yeah, and you can also use your new angel or demon abilities in it.
Eroni Melodi. Rüzgar kan Melodi.
In fact, whenever you see this icon, you can use your angel or demon abilities in that game mode.
Yok lan, o eskiden de ayrıldı, aldattı.
Artık Cenat.
Contest will also be happening every 3 days throughout the
Yok o da değil.
Ne?
season. Players can compete in certain game
Yok mu?
Yok.
modes to top the leaderboard and show the world who
Tam botsun harbi.
Bu ne oğlum?
is the best angel or demon. The top players will be rewarded with extra angelic or demonic star drops. You only have a limited amount of tickets per contest, like the Mega Pig, so you've got to be good.
Bir dakika.
We have a bunch of otherworldly skins coming too.
Yani iyi olmalısınız.
In my
Ayrıca
Aha, kostümlere
opinion, these are some of the
bana göre
geldik.
best looking skins they've made so far.
Ya inşallah Baza kostüm gelmiştir.
Angel Larry and Lawrie are the Brawl Pass skin and
O benim main karakterim.
Aa, bunlar Brawl Pass kostümü.
are joined by two Brawl Pass Plus brawlers, Radiant Larry and Lawrie and Dark Angel Larry and Lawrie.
Yok. Aynen Brawl Pass kostümü bunlar.
We have 2 hypercharge skins this season, both with 2 color variations, which you can only
Arkadaşlar siz de main karakterinizi yorumlara yazın. Bakalım bazı olanlar var mı?
O sırada yorumlar kapalı olunca gelen pişmanlık hissi.
earn from the angelic and the demonic star drops. Demon Mortis.
Bot bu.
Devilish Mortis And Lambent
Ya da
Oo, yeni şeytan Mortis.
Angel Edgar, Lightbearer Edgar, Edgiest skin of them all,
Melek Edgar.
yorumlar açık mı?
Nightbringer Edgar. He definitely listens to
Yok, kapalı. Yüzümü
Yüzünü
Screamo. We have 6 new Angels vs.
gösteriyorum çünkü.
Demon
O yüzden mi?
Evet.
skins, so you can represent your side of the chart.
Yüzünü göstermesen ne olur?
If you're feeling
Açılır.
Neden?
demonic like me, we have
Alakası ne?
Çünkü çocuğum.
Demon Otis, Demon Willow, and Demon M.
O yüzden.
Veletsin yani.
And if you're feeling angelic like me, we have Angel Max, Angel Lily, and Angel G.
Neyse. Demon Ems. Şeytan Ems. Melek. Oh, okuyamadım ki.
And if you're feeling like you missed out on these skins
Melek Lili
Melek cin.
before, but we have two recolors
Melek cin deyince birazcık şey oluyor da.
garip oluyor.
for Colt and Colette,
Dur.
<laughs>
like Angel Colt and Impy Colette.
Aydınlık MP Colette.
The Angels vs.
Ne oluyor oğlum?
Demons season will last from November 7th to December 5th.
7 Kasım'dan 5 Aralık'a kadar. Uzun lan. Bir ay.
Lan.
New Brawler, Juju. There is
Aha Juju.
Oo.
Juju, but not here.
Aa oğlum ben bunu geldiği gibi alabileceğim lan. Benim kredim 3100. Ben bunu geldiği gibi alabileceğim. <laughs>
Ben alamayacağım. Juju.
Rüzgar kanka bence
Yeni bir Voodoo karakter.
Juju only. Juju is the owner of the Oddities shop and is a
Rüzgar kanka bence bu ne? Vlog gibi lan bu.
Aynen.
Rüzgar kanka bence diğer karakter destansı olacak. Diğer hani böyle cekette böyle şey vardı ya.
creepy voodoo Each play various pets,
Neyse, bence efsanevi olacak.
Yok lan.
each with special
Ben efsanevi.
Sus.
elemental powers. Juju
Oha lan su.
Suda yürüyor.
cycles through 3 attack types, each with different
Oğlum
Suda yürüyor mu, ben mi yanlış gördüm?
effects. Dress has increased range.
suda oğlum çok güçlü olur lan.
Earth deals increased damage. And water will slow down enemies.
Willow çakması.
These different
Willow
Oo, yürüyor.
attacks make her a very versatile brawler, able to handle any situation.
Willow artı Larry artı Angelo.
Angelo değil.
She's got friends on the other
Evet,
İlk şey gelmişti.
side. In particular,
Eve.
evet.
Eve.
Grigri.
Evet.
He is summoned by her super and will chase the nearest enemy to throw needles at them.
Ama bu suda yürüyor. Onlar uçuyor.
Bit mean, but he is a weird voodoo doll. Oh, and Juju can walk on water. She can control the elements after all.
Suda yürüyebilir.
Juju will be releasing on October
Oğlum
30 Ekim'de geliyor.
30th, which is almost a
30 Ekim mi?
Ürkünçler Kraliçesi için bu
fitting date for the Queen of Creepy.
Aa 30 Ekim mi?
uygun bir tarih.
Bir dakika. O kadar sus bir lan.
Dur oğlum. Ya. Dur. Hah, tamam.
Nearest enemy to throw needles at them.
Kanka bugün günlerden ne? 26 Ekim mi?
Bit mean, but he is a weird voodoo doll. Oh, and Juju can walk on water. Releasing on October 30th, which is almost a fitting date for the Queen of Creepy.
Gözükmüyor ki. 30 şeyde geliyor. Kasım'da geliyor galiba. Oktober ne demek lan?
We are reworking the trophy reset to be more
Oktober kanka çevirek.
Editte bakarız kanka.
exciting and simple for all players, rather than annoying and confusing.
Editte çeviririm, izlersin zaten. Artık sinir bozucu karmaşık olma. Oo, ne oluyor?
Get on a new trophy. The mysterious trophy reset.
Aha.
Ejderhanın kısa kupası
Trophy reset now happens
Oo man.
bedava. Oha.
Kanka ben kesin şu 400 kupalı şey açacağım kesin.
Oğlum ben de açacağım. Ben üçünü de açacağım lan.
Oğlum harbi lan.
Şunu da açacağım. Şu 4'ü de açacağım. 8'i de açacağım. 12'yi de açacağım.
Rüzgar.
Ama 16'yı da 20'yi açamayacağım. Ama bu...
Rüzgar kanka. Rüzgar kanka bu ara hepsinde garanti bir kostüm ve garanti elmas var. Hepsinde.
Aynen.
Ha sen nerede biliyorsun?
reset. All brawlers are now capped at
Tüm
Yeah.
1,000 trophies, but any trophies that you earn above that are season trophies that will progress your tier.
savaşçılar 1000 kupayla sınırlı.
So why does this matter? Thanks for asking, Drew.
Sağ ol Drev. Drev bu oğlum.
Introducing the trophy box.
Direkt şu lan.
Wow, what an original name.
Evet. Drev sağ ol Drev dedi kendine.
The trophy box will upgrade as you earn more season trophies. At the end of the season, instead of losing trophies and getting
Oha, böyle mi açılıyor bunlar? Ben bunu açamayacağım. Ama ben şu ortadaki açacağım.
Çok seksi açılıyor.
you now only lose your season trophies and get to open your trophy box.
400 kupalık. Oğlum çok seksi açılmıyor.
Oha bu
This is a nice change, as each trophy box
Aa, senin çok istediğin.
İnşallah o değil de bana şey çıkar.
contains a guaranteed skin, plus other goodies.
Var ya Fang'in yeni kostümü.
Here's the lowdown. The higher the level the Your trophy box is, so the more season trophies you have, the better
Yok lan, o kaldırıldı gerçi.
Ben Guardian.
and bigger the rewards
Yok,
Yok.
will be. Your
Fanatik Fang.
Aynen.
highest season tier will also be displayed on the leaderboards, so your best season will not be forgotten.
Ayrıca en yüksek sezon kademiniz liderlikte. Güzel. Never 4 get.
And if you are in the top 1,000, you get a badge.
1000 arasındaysanız rozet kazanacaksınız.
This change should make playing high trophy brawlers more rewarding, less punishing, because we are also balancing trophy loss, and this should also improve matchmaking times.
Daha fazla ödül, daha fazla...
Man, this is great, but when we're gonna get the true reward? A lot of things will change already on update day, and the first trophy season will start with the Angels vs Demons.
Bilmiyorum. Güncelleme gününde pek çok şey değişmiş olacak ve ilk kupa sezonu Melekler Şeytanlara Karşı sezonuyla başlayacak.
New brawler.
Oo, destansı.
Aha demiştim. Destansı 10. Oğlum ben ikisini alabileceğim lan.
Ben bunu alacağım sadece ama.
Ha ha.
Yok lan, ben bunu alamayacağım. Yine az farklı alamayacağım. Ama 10 kredi farklı falan alamayacağım ben bunu.
Rüzgar kanka senin kredin. Oğlum senin kredin 300.
915.
300 lan, 300 senin kredin.
Yok, 915 kanka.
Hı?
815 oğlum, pardon.
By the pile of clothes in your room that looks like a
300 de değil.
Hiç kaybediğin insan sanıp korktunuz mu?
person. Well, Shade is here to freak you out.
Oğlum Türkiye lan bu.
It's a sweet pile
<laughs>
Duvar içinden mi giriyor?
of clothes at heart. It's the final member of the Ghost Station Trio and
Duvar arkasından mı vuruyor? Hank lan bu.
O ultisi o ultisi mi?
Guz's buddy. Shade is an epic assassin and a pile of clothes who mysteriously became sentient.
Ultisi.
Hey, don't
Duvarların içi.
Bakayım bir.
ask me how. I just work here.
Ultisi duvardan geçiyor kanka.
Shade flows across the map, across water, and inside
Vuruşu nasıl? Şöyle.
Vuruşu
the party. With its
Şöyle yapıyor lan.
Bibi gibi, Bibi gibi
super, it can
Şöyle yapıyor.
kanka.
even leap through walls. It's gonna spook you
Eliyle şöyle böyle yapıyor.
Ama vuruş mesafesi aynı Bibi.
wherever you are. Basic attack deals damage to the cone shape in front of it.
Yani evet.
It deals more damage if you hit enemies right in the
Bibi lan bu.
Ha, hem düz vuruyor.
center and is zero equal fight.
Hem düz hem düz artı şöyle vuruyor.
Its attack actually goes through walls. Shade is
Hem
Aynen, çok güçlü lan.
floating into Brawl Stars on November 29th.
Oğlum bir de bunun destansı olması. Yeni hiper şarj.
aa, Kit'in hiper şarj değil mi kesin?
8-Bit's turret now has a laser that automatically shoots nearby enemies.
8 bit. Taret de vuruyor.
Now stuns as well
Oha.
Otis'in süperi susturduğu gibi de sersemletiyor.
as silences. Ruff's super deals more damage on impact, and
Ruffs daha fazla hasar veriyor. Güçlendirmesi hiper şarjları da etkiliyor.
his power-up will now also charge your hypercharge.
Oo.
Darryl will also spray bullets around
Daryl süperiyle hareket ederken de mermi yağdırır.
Oha lan değil mi? Ve bence en kötüsü bu.
him while traveling using the super.
Oo.
En kötüsü bu.
Penny's cannon now fires two
Güçlü lan. Penny'nin topu artık bir yerine iki gülle atıyor.
cannonballs instead of one.
Oha lan.
Oğlum bu aksesuardı zaten.
Can use his super infinitely
Var bu.
Sutu süperini hiper şarj süresince kullan. Bu şey ya, mutasyondan çalmışlar bunu.
for the duration of the hypercharge.
Valla benim maxlayacağım karakter şimdilik yok.
A new change that makes hypercharge
Hiper şarj kostümleri havalı yapan şey hiper şarjlı olduğunuzda yok edilene kadar aynı kostüm olması.
Ama abi vardı. Ama abi var hani hiperşarjı basınca böyle karakter değişiyor.
even better is that when you hypercharge, you keep your
Hani kırmızı Godzilla Buzz'daki gibi.
Aynen. Bunda da kırmızı Godzilla Buzz ve normal Godzilla Buzz ve siyah Godzilla Buzz da var galiba.
Yok. Bir de kırmızı Godzilla Buzz var. Kırmızı en sevmek artı Hükümdar Rico var da zaten o çoğu kişide vardır.
Evet. Bende yok ama.
Ha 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 bot.
hypercharge form until you are so you get to look at the best part of your skin for longer.
Kostümün hiper şarj formu, yani kostümünüzün keyfini daha uzun süre. Yeah.
Nice. We return to Star
Aralık sezonunda aha.
Aha aha. Aa, ana şu South Park'ı biliyor musun South Park?
December season.
Dur, bu South Park olduğunu unuttum da bu diziyi biliyorum kanka.
New Cartoon Inspires Bizarre Maze is the Brawl Pass
Lo değil mi o? Bir
Evet Lou.
skin of
tuhaf Maisie.
Chromas, Requiem Maisie and Platinum Maisie are available through Brawl
Riku Maisie. Ha, renk seçeneği. Bu da Brawl Pass kostümü.
Evet lan.
İkinci Brawl Pass bu.
Pass Plus. I mean,
Rudlu. Aa. Bunu anın.
Plus.
<laughs> Sempatiko.
O şey lan bu.
Rude Lou.
Rodro şey lan.
Aynen.
South Park'taki o eleman var ya, küçük eleman. İşte onun dövesi geliyor nedense.
Evet.
Cordelius.
Aa,
PLS.
Kağıt.
kağıt Cordelius. Bu şeydeki değil mi ya?
Oyun konsolu şey. Adventure Time'daki hani
Her zaman sürekli dizideki.
yok lan. Adventure Time'daki oyun konsolu var ya, işte o.
Evet. Oğlum Adventure Time'ın sürekli dizi aynı değil mi?
Sugar Plum Rosa. Man, this skin makes me hungry for
Yok lan değil.
Ha doğru lan.
donuts.
İşte farkı bilmiyor mu lan?
Skin it, win it.
Aynen.
We have a plush bar skin.
Yeni hatırladım. Birkaç kostümümüz daha var. Hazır mısınız?
Ya
Ready? Rusty Otis.
Rusty Otis bu büyük ihtimal Süper Ender. Ay Ender.
High Flyer Lola.
Ha, bunlar bu şeyden
kanka bunlar hepsi ender. Hepsi ender.
Chef Rock.
yok, bazıları Ender değil.
Cinema Shady.
Ama Mashi kostümü gelmiş. Bu Juju'ya kostümü gelmiş yeni.
Şanssız.
True Gold and True Silver.
Unlucky şanssız. Aha.
Aa, yeni saf altın, saf altın Kenji, saf altın, saf gümüş Kenji ve saf altın, saf gümüş şey.
Kenji and Mo. We're giving away a bunch of Angel Max skins.
Aha bir dakika.
You can find out
Ha, bunu şeyle alabiliyoruz. Hashtag. Hashtag.
Rüzgar kanka bunu, Rüzgar kanka eğer bunu videolarına koyarsan alabilme şansı var bu arada. Çekilişe katılmış olur.
Koyacağım. Koyacağım. Bu videoya da koyacağım hatta.
Koy.
Tamam.
how to participate in the giveaway by going to hashtag AngelMaxGiveaway on social media.
Tamam.
Is that right? Angel Max Giveaway? All right. Free profile.
Ücretsiz.
Aha. Bu var lan.
Ha, bu ikimizde var.
From November 1st to the 3rd, we'll have the
Bu ikimizde var. Bu, bende de var. Bu reis bana aldı.
Ben şey oyunların ustası var ya, bilenler vardır işte, onların yorumlarındaki linkten aldım. Ben de bunu direktmen Brawl Talk'ta bir iki saat kala mı ne almıştım.
Evet.
Linkten açıklamadaki.
Brawl Stars World Finals, and if you watch it live on event.brawlstars.com,
Evet biraz
Oo kanka 1 Kasım, 2 Kasım ve 3 Kasım tarihlerinde böyle şey olacak kanka, turnuva olacak. Ne olur? Turnuva olacak. Hepinize <laughs> öneriyorum bu arada. Supercell ID falan onları bağlayacaksınız arkadaşlar.
evet bağlı. Biz ikimiz de bağlı.
Evet şu an benden büyük olanlar bana velet diyorlar. Haklısınız.
Arkadaşlar 11 yaşındayız. Velet değiliz.
Ben de 11 yaşındayım.
get a free hypercharge.
Oha ücretsiz. Ayrıcalıkla da ücretsiz rozet kazanacakmışsınız. Yani 1, 1, 2 ve 3 Kasım tarihlerinde mutlaka Supercell Event Sponsor BrawlStars.com'a giriş yapın. O yüzden.
Tamam.
Anasını satayım. Brawl Stars
Bedava hiperşarj şeyi gördüm lan.
İşte anasını satayım.
Sempatiko çıktı ya, yeter artık.
Lan. Dur be.
Bedava. Oğlum çok iyi aldın. Çok iyi aldın. Çok iyi.
Best part of your skin for
Çok iyi aldın.
Brawl Talk'tan ne aldın? Bir şey anlamadım ki.
Rude Lou. We're giving away a bunch of Angel
Aha.
Ha tamam.
Max skins. You can find out how to participate in the giveaway by going to hashtag AngelMaxGiveaway on
Sen bunu biliyor muydun?
Evet.
social media. Is that right?
Nasıl bilmiyordun?
Angel Max Giveaway.
From the first to the third, we'll have the Brawl
Ücretsiz posta var.
Aha
Stars
1 Kasım.
bak görüyor musun?
Ha, 1 Kasım, 2 Kasım, 3 Kasım Brawl Stars Dünya Finali olacakmış.
Evet anladım. Çekil.
Yani futboldaki Dünya Kupası gibi. Oğlum elimi çektim, hala niye elime vuruyorsun ya? Aa! <laughs>
Aptal. Aptal.
And if you watch it live on event.brawlstars.com,
Oğlum aşağıdan yap, böyle yapınca.
Aha.
Bak hani dur. Hani sen böyle şey yaparken ekrana elin geliyor ya.
Oo!
you can get a free hypercharge.
Ücretsiz bir hiper şarj alabilirsiniz. Oo, ne oluyor lan?
Oğlum.
Onu oğlum hayır.
Kanka.
Ne sempati koymuş arkadaş.
Arkadaşlar benden vs atmak isteyenlere göre ne bir dakika benim hesabım.
<laughs> Bekle bekle.
Benim hesabım için ben göstereceğim. Ver lan şunu bana be.
Oğlum.